Kaç cc verdin?
On verdim şu an.
Çok güzel.
Kaybettik anne karnında, düşük yaptı. Bizde kan uyuşmazlığı olduğu için bebek etkilendi. Bize bu doktor, bu hastaneye sevk ettiler. Fedi Hoca ile görüştük. Yani çok iyi bir doktor, Allah razı olsun. Anne karnında beş kere kan verildi bebeğe. Şimdi genel durumu çok şükür iyi yani. Kontrollere götürüp getiriyoruz. Öyle.
Kızını eşiyle beraber misafir ettik. Bundan yaklaşık iki ay kadar önce anne karnında beş kere kan verdiğimiz, kan vererek hayatta tuttuğumuz bebek. Çok kıymetli bizim kliniğimiz ve üniversitemiz için. Aydın'da ilk defa yaptığımız bir anne karnında kan nakli işlemi. Perinatoloji riskli gebelik uzmanları tarafından icra edilen bir işlem, özel bir işlem. Göbek kordonundan erişkinde verilen kana benzer ama tabii ki oldukça ince bir işlemle yapılan, annenin, bebeğin anne karnında hayata tutunmasını sağlayan bir işlem. Kan vermediğimiz zaman bu bebekler anne karnında su toplayıp vefat ediyorlar.
Bundan sonrasında, bundan sonrasında hastane görmeden büyüsün. Aydemir ailesinin mutluluğu öncelikle hepimizi çok mutlu etti. Bugün sağlıkla bebeğini kucağına alabiliyorsa annemiz, hastanemizdeki güzel bir ekip çalışmasının ürünü. Sizlerin ellerine sağlık. Başarı sizlerin başarısı.